Herkese merhaba arkadaşlar. ÇPN Matematiğe hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün nostaljik tahtamda değilim. Ama yer mekan fark etmez, sizler için sınava 4 gün kala harika bir soru paylaşacağım. Arkadaşlar siz olsanız nasıl çözersiniz diyeceğim harika bir sorulardan. Gerçekten bakın türevde de sorulmadı bu tarz soru. O yüzden hem trigonometri barındırıyor hem türev, harika bir türev var. O yüzden bu soruyu hemen çözeceğiz. Bakın arkadaşlar tablete de çok böyle alışık değilim ama kusura bakmayın arkadaşlar. Beni de göremiyorsunuz ama ben sizi hissediyorum arkadaşlar. Şimdi hemen başlayacağız. Bakın burada bir ekran var. A noktası göz hizası olan bir kişi. Bakın burada ben varım diye düşünün. A noktasında ama göz hizasında. Ekranı en geniş açıyla görmek istiyorum. Ekranın olduğu duvardan kaç metre uzaklıkta olmalıyım? Nasıl yaparız? Hemen şöyle kalemimi seçelim arkadaşlar. Kalemi seçelim. Şurası alfa açısı olsun. Tabii kaleme de çok alışık değilim. Şurası teta açısı olsun. İsterseniz burayı biraz büyüteyim şöyle. Şurası da beta açısı olsun sevgili arkadaşlar. Şimdi ben size desem ki bana alfa açısını söyleyin desem. Hepiniz hemen hocam çok basit beta'dan teta'yı çıkarıp alfa dersiniz değil mi? Harikasınız. Şimdi iki tarafın tanjantını patlatalım. Tanjant beta eksi teta tanjant alfa eşit değil mi? Evet. Hemen tan tan formülünü kullanalım. Tan beta eksi tan teta bölü 1 artı tan beta çarpı tan teta. O da tan alfa eşit mi? Evet hocam. Şimdi bakın sevgili arkadaşlar tanjant beta'ya bakalım. Tanjant beta nerede? Büyük üçgende. Bakın büyük üçgende tanjant beta'yı söyleyin desem bana. Büyük üçgene hemen odaklanın. Buraya da x diyelim mi? Şuraya da x diyelim. 3 bölü x dersiniz. Harikasınız. Peki tanjant teta'yı söyleyin. Tanjant teta nerede? Şu küçük üçgende arkadaşlar. Şu üçgende. Tanjant teta da 1 bölü x. Hepsini yazalım. İşlem hatası yapmayalım. Şimdi tanjant alfayı bulalım. Tanjant alfa nedir arkadaşlar? Tanjant beta neydi? 3 bölü x. Tanjant teta ne? 1 bölü x. Şöyle. Bölü 1 artı 3 bölü x çarpı 1 bölü x. Şimdi arkadaşlar biraz küçültüyorum. Sağ tarafa geçmek zorundayım. Kusura bakmayın. Hemen şöyle yapalım. Bu tarafa geçelim. Bakın ben tanjant alfanın en büyük olmasını istiyorum arkadaşlar. Ona dikkat edin. Hemen tanjant alfa eşittir. Burada payda 2 bölü x oldu. Aşağıda ne oldu sevgili arkadaşlar? X kare şöyle artı 3 bölü x oldu. X kare oldu. Şöyle hata yapmayalım. X kare oldu. Buradan 2 bölü x, x kare bölü x kare artı 3 oldu sevgili arkadaşlar. Yani biz ne oldu? 2x kare arkadaşlar. Burada işlemimiz x küp değil mi? İlk ters çevirip çarptığımızda x küp artı 3x oldu. Şimdi bu bizim tanjant alfamız. Ama bize tanjant alfayı sormuyor. Tanjant alfanın en büyük olmasını istiyor. İşte burada türev giriyor arkadaşlar. İşin içerisine türev giriyor. Türev ne yapıyorduk? Üstün türevi bölü altın türevi yapmıyoruz. Bölmenin türevini yapıyoruz. Hadi yapalım. Bunun türevini alalım. Bölmenin türevi 4x çarpı x küp artı 3x eksi 2x kare çarpı, değil mi arkadaşlar? Bunu şimdi yazıyorum. 3x kare artı 3 bölü paydanın karesini alıyorduk hatırlayın. X küp artı 3x'in karesini alıyorum. Bunu da 0 eşitliyordum hatırlayın.
Şimdi şöyle yapayım gözüksün. Buradan dağılma özelliğini yaparsak 4x üzeri 4 artı 12x kare. Buradan ne geldi arkadaşlar? 6x üzeri 4. Bir de eksi 6x kare geldi. Eşittir 0. Şurada 0 var arkadaşlar, unutmayın. Şuradan eksi 2x üzeri 4 oldu. Sevgili dostluklarım. Buradan 6x kare geldi. Eşittir 0. Şimdi buradan 2x üzeri 4, x üzeri 4 parantezini alalım. X kare parantezini alalım, özür diliyorum. Buradan ne oldu? Eksi 2x kare artı 6 eşittir 0. Ne oldu arkadaşlar? X kare 0 olur ama biz x 0 olamaz. Çünkü burada görüyorsunuz yukarıdaki ifadeye bakın. Burada x 0 olamaz. O zaman eksi 2x kare artı 6'yı 0'a eşitlersek buradan 2x kare 6 olur. X kare kaç çıkar? 3. X'imiz ne olur? Kök 3 olur. Sevgili dostluklar, x'imiz de negatif olamayacağı için burada işte x'in alacağı, yani duvardan kaç metre uzaklıkta olmalıdır? X arıyorduk ya. İşte kök 3 metre uzaklıkta olmalıdır. Sevgili arkadaşlar, nostaljik tahtamda değilim. O yüzden size başka bir yerden, farklı bir mekandan bu soruyu çözmek istedim. Umarım anlamışsınızdır. Hepinizi çok seviyorum. 4 gün kala patlatalım. Hoşça kalın.